Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Anneler Günü için yapabileceğiniz beş farklı hediye fikri gösteriyorum. İlk olarak dil çubuklarını kullanarak duvara asmak için bir süs yapıyoruz. Genişliğini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben altı tane dil çubuğu kullandım yan yana. Bunları sabitlemek için üstüne ve altına iki tane dil çubuğunu yapıştırıyorum. Bu etkinliği yaparken sıcak silikon kullanmamız gerekiyor. Diğer türlü sağlam olmuyor. Şimdi içini istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ben kartondan çiçek şekilleri ve kalpler kestim. Bunlarla süsleyeceğim. Yerlerini ayarlamaya çalışıyorum ve yapıştırmaya başlıyorum. Kanalımda birbirinden farklı etkinlik videoları var ve her hafta yeni videolar atıyorum. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarıma üstteki linke tıklayarak veya açıklamalar kısmına bakarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş, öneri ve isteklerinizi açıklamalar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Başka bir dil çubuğuna süslemek için böyle bir yazı yazdım. Burada çocuğun ismini de yazabilirsiniz. Şimdi bunun böyle kenarlarından kesip istediğim yere yapıştırıyorum. Ben bunun arkasına ip yapıştırdım. Asmak için tasarladım. Ama arkasına birkaç tane magnet yapıştırarak buzdolabı süsü de yapabilirsiniz. İpimi de sabitliyorum ve etkinliğimi tamamlıyorum. Şimdi annelere özel cüzdan yapıyoruz. Cüzdanımı yaparken keçe kullandım. Bu standart ölçülerdeki keçelerden aldım ben. İsterseniz istediğiniz büyüklükte de kesebilirsiniz. on iki santim olacak şekilde kıvırdım ve üstünden de on santim kapak kısmını bıraktım. Kenar kısımlarını silikonla yapıştırıyorum.
Şimdi diğer kısmı üstüne kapatıyorum ve genel olarak cüzdanımı oluşturuyorum. Şimdi sadece süsleme kısmı kaldı. Kapak kısmını sabitlemek için ben cırt cırt yapıştıracağım ama elimde yoktu. İsterseniz düğme de dikebilirsiniz veya bu hazır satılan çıt çıtlar var, onlardan alabilirsiniz. Cüzdanımı ben böyle çiçek desenleriyle ve yapraklarla süsledim. Keçeyi yapıştırırken de yine sıcak silikon kullanmamız gerekiyor. Diğer türlü çok sağlam olmuyor maalesef. Cüzdanımı bu şekilde tamamladım. Cüzdan olarak, telefonluk olarak veya kalemlik olarak kullanabilirsiniz. Şimdi magnetli bir çerçeve yapıyoruz. İçine isterseniz resim koyabilirsiniz veya annenize yaptığınız bir resmi ona bu şekilde hediye edebilirsiniz. Ben yapımında keçe kullandım. Evayla da olur. İstediğim büyüklükte iki tane dikdörtgen parça kestim. Birisinin orta kısmını çerçeve gibi çıkardım. Şimdi kenar kısımlarına, üç kenarına yapıştırıcı sürerek üst üste yapıştırıyorum. Ağız kısmı açıkta kalmalı. Kenar kısımları daha güzel dursun diye ben hafifçe dalgalı bir şekilde kestim. Kenar kısımlarında boşluk kaldım diye kontrol ediyorum. Boşluk kalmadı. Şimdi süslemeye başlayacağım. Keçelerden daireler kestim. Bunları bir balon gibi yapıştırıyorum. Şimdi balonların ip kısmını yapıyorum.
Bu çerçeveyi isterseniz böyle güllerle, kalplerle falan da süsleyebilirsiniz. O şekilde de çok tatlı oluyor. İplerin alt kısmına bir tane kurdele yapıştırdım. Bu şekilde daha tatlı durdu. Aslında süslememi bu şekilde tamamlamıştım. Ama alt kısmına da bir tane pompona böyle gözler yapıştırarak oraya böyle kondurdum. Daha tatlı durdu sanki. Arka kısmına da bir parça magnet yapıştırıyorum ve bu etkinliğimi de tamamlıyorum. Şimdi Anneler Günü için özel bir kart hazırlıyoruz. Kartondan dikdörtgen bir parça kestim. Bunu ikiye katladım. Bunu kapak olarak kullanacağım. Üzerine kalp yapıştırıyorum. Bunu kenara alıyorum ve iç kısmını yapacağım. Renkli A dörtten büyükçe bir kare çıkardım. Onu gösterdiğim şekilde katlıyorum. Bu kısmı origami olduğu için tam olarak anlatamıyorum. İzlerseniz çok net anlayacağınızı düşünüyorum. Kanalımda birbirinden farklı kart yapımları da var. Onlara göz atmak isterseniz yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Çiçeğimi hazırladım. Şimdi iç kısımlarına kalemle çizgiler atıyorum. Bu şekilde gelincik çiçeğine benziyor. Çiçeğimi tekrar katladım ve ben birazcık küçültmek için makasla ucundan aldım. Şimdi kapatma kısmını gösteriyorum. Yapmadan önce ufak bir kağıda bunu denerseniz bunu yaparken hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde yaparsınız. Şimdi çiçeğimi kapattım. Yapıştırmaya başlıyorum. Yapıştırıcıyı bolca sürelim. Çiçeğimizi güzelce yapıştıralım ki kartondan ayrılmasın.
Şimdi dış kapağını istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Kalbin içine annenize özel notlar da yazabilirsiniz. Ben böyle fosforlu kalemle bir kalbimin üzerine çizgi attım. Ve kartımın nasıl olduğunu şöyle gösteriyorum. Şimdi Eva'dan gül yapıyoruz. Bu şekilde daire kestim. Bunu dörde katlayıp iz çıkarıyorum ve çıkardığım izin bir tanesini ortaya kadar kesiyorum. Üzerini bu şekilde hafif bir koni görünümü vererek yapıştırıyorum. Bundan toplamda dokuz tane yaptım. Bu gülün yaprakları olacak. Sap kısmını yapmak için de bir tane karton kullandım. Bu kartonumu sarıyorum. İsterseniz burada pipet de kullanabilirsiniz. Şimdi gülün yapraklarını yapıştırmaya başlıyorum. Bu gerçekten çok güzel bir gül oluyor. Kocaman oluyor. İsterseniz tek bir tane ya da böyle buket şeklinde yapıp hediye edebilirsiniz. Başka güller, başka çiçekler de yapmak isterseniz yukarıdaki linke tıklayarak o videolarıma da göz atabilirsiniz. Burada da sıcak silikon kullanmamız gerekiyor. Yoksa Eva tam olarak yapışmıyor. Son yaprağımı da yapıştırıyorum ve gülümü tamamlıyorum. Şimdi yaprak kısımlarına geçeceğim. Eva'dan kestiğim parçaları yaprak şeklinde yapıştırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Ayrıca yeni attığım videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Gülümün son parçalarını da yapıştırıyorum ve etkinliğimi tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.